Ee, ben müsaadenizi isteyeceğim.
Nasıl?
Ee, yani bu, benim bizim konumuzu aştı bu. Ben müsaadenizi isteyerek, seyircilerden de müsaade isteyerek ayrılmak istiyorum.
Bu platformu. Peki neden ayrılmak istediğinizi de netleştirin ki bir kafalarda soru işareti kalmasın.
Yani e,
Ayrılmak istiyor Aspay Sener, e, AYSHA Dergisi yazarı, sosyolog ama neden ayrılmak istediğini kendisinden dinleyelim, ondan sonra ayrılsın.
hı hı, evet. Tamam, yani e, konunun e, tamamen dışına çıktığımızı düşünüyorum. Hani e, yani magazin dergisi değil zaten, onu
Magazin dergisi eleştirisine galiba biraz ona ona bir kızdınız.
Fikrini söyledi ama.
söylemiştik. Yaşam ve stil, ben öyle demedim.
Ma- magazin değil.
Hayır, hiç öyle bir şey demedim.
Hayır.
Hiç öyle bir ifade kullanmadım.
Moda dergisi olmadığını söyledi.
Moda, Stil ve Yaşam dergisidir e, dedim.
Hı hı.
E, onun dışında başka hiçbir değerlendirme yapmadım.
Biz de magazin değiliz.
Hı hı.
Evet.
Tamam, stil ve yaşam ama belli bir kesime hitap eden stil
E, evet.
Stil yok.
ve yaşam.
Ama moda,
Yani şey.
Bizde de
stil ve yaşam magazini oluşturmuyor mu?
Ben de
Peki Aspay Hanım bir açıklasın neden ayrılmak istediğini ve bu sorulara da yanıt versin.
Yani bunun içinde magazin yok.
bizim dergiyi kimse okumamış.
Yani konu bizi aştı. Yani ben hakikaten daha fazla durmak istemiyorum. Özür dileyerek, çok özür diliyorum.
Hı hı.
Ee, seyircilerden de çok özür diliyorum. Yani kendimi <laughs> çok teşekkür ederim.
Tabii ki bu, yani özgürsünüz bunu yapmakta. Sizi burada tutamayacağız. Ben çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Ee, burada bulunan herkese çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Ee,
Ayaklarınıza sağlık, ağzınıza
Sizi alabiliriz.
başarılar diliyorum.
sağlık.
Zeynep Hanım da e, Banu Dalaman'ı birazdan tekrar yayına gelecek ama buyurun sizi uğurlayabiliriz.
Tamam. Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Ben mesela bir konu söyleyeyim. Magazinle nasıl bir alakası var?
Buyurun. Tabii.
Mesela çocuklarda gece korkusu son. Ee, ıspanak.
Mikrofonlar bağlısınız yalnız, onları bir çıkartalım.
Evet.
Bir yardımcı olabilir miyiz arkadaşlar?
Ispanak, semizotu ve pazı çocuklar
Ya.